Beraber. Daha hareketli. Şöyle. Şurası da iyi. Güzel oldu. Her şeysiyle oturdu. Bak, Yozgat'tan gelen şey. Şurada Kocatepe Anıtı'nın heykeli var. Allah'ım hayırlı etsin her şeyimizi. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılını kutlamak amacıyla 1981 yılında Ulu Önder Atatürk'ümüzün doğumunun 100. yılı için hazırladığım bir yapıtı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu yapıt o yıllarda okulumuzdan her öğretmenden bir faaliyet isteniyordu. Her arkadaş kendine göre bir şeyler yaptı ve çok güzel eserler çıktı. Ama ben biraz daha kalıcı olsun diye düşündüm. Şöyle bir şey geldi aklıma. 19 Mayıs'ta mutlaka Samsun'dan bir toprak alıyoruz. Ulu Önder atamızın anıt kabrine götürüyoruz. Bu çok büyük bir onur. Ben de ondan hareket ederek her ilimizin toprağını bir araya getirerek bir yapıt oluşturmak istedim. Ve bu yapıt bir Türkiye'mizin haritası oldu. Bu harita her ilin kendi toprağıyla hazırlandı. Biraz sonra size kitapçıkta tanıtacağım yazılarla bu toprakların nasıl alındığını anlatacağım. Ve her ilde Atatürk'ümüzün bir imzası yer almakta. Ayrıca altlarında imzanın ya önemli bir tarih ya da ilin düşman işgalinden kurtuluşu yer almaktadır. Mesela bakın buralarda tarihler var. Ayrıca görselde de görüldüğü gibi Çanakkale abidemiz atamızın İstanbul'dan ayrılışında kullandığı Bandırma vapurumuz ve Samsun'a gelişi, oradan Erzurum, Sivas ve Amasya illerimizde gerekli toplantıları, kongreleri yaparak Ankara'ya gelişini simgeleyen ışıklı bir yolumuz yer almaktadır. Ve bütün bu haritanın, bütün bu emeklerin tapusu dediğim bir kitapçık hazırlanmıştır bu haritayla ilgili. Kitapçıkta da gördüğünüz gibi İsmini de o günlerden almıştır.
Buraya da.
100. Yıl Türkiye'de kutlanırken kitabımın ismi. Bu kitap valilerimizin bana gönderdiği yazıların orijinal hallerinden oluşmuştur. Toprağın nereden alındığı, özellikleri, o yıl o ilde yapılan kutlama hareketleri ve bir hatıra yazısı istemiştim ben. O yazılarla oluşmuş bir kitaptır bu. Şöyle açarak size gösterebilirim. 100. yıl kutlanırken o yılın amblemi kullanıldı.
Evet.
Şöyle bir dilekçeyle başvurmuştum 1981 yılında ve valilerimizden istediğim bilgiler ilin adı, valimizin adı, toprağın alındığı yer, kumun alındığı yer, ilin düşman işgalinden kurtuluşu ya da Atatürk'ümüzün ilk ziyaret tarihi gibi bilgileri derleyip toplamıştım. İşte bu kitap bu bilgilerle oluşmaktadır ve cevap vermeyen hemen hemen hiç valimiz yok. Biraz uzun sürdü ama neticede sonuç alabildik. Şimdi size Afyon Valisi Sayın Ercan Belen'in bizlere gönderdiği yazıdan birkaç satır okumak istiyorum. Toprak Atatürk'ün Kocatepe'de büyük taarruz sırasında karargah kurduğu ve çadırının bulunduğu yerden alınmıştır. İlin düşman işgalinden kurtuluşu 27 Ağustos 1922'dir. Atatürk'ün ilk ziyaret tarihi 6 Ağustos 1920'dir. Açıklayıcı bilgiler, ildeki yapılan kutlamalar ise daha sonraki başka sayfalarda yer almaktadır. Bütün arzumuz Anıtkabir'de Türk halkına bunun sunulması, gösterilmesi, dış temsilciliklerimize tanıtılması.
Tekirdağ. Bu da Kayseri. Kayseri, Kars. Bunun içinde bir şey var bir de. Bunlar toprak koymaya kıyamamışlar. Bunun adresi de yok.
Van. Van'ın kumu da var aynı zamanda. Diyarbakır ilimiz.